Bol şansların olsun.
Teşekkür ediyorum.
Vallahi görüntünün güzelliğine bak. Asıl dünkü görüntüyü kaçırdım ya. O ağaçlar, fugoiler var ya.
Evet, valla onu hedeflemiştim ama olmadı ya.
Yani saat 6'da vermiş sabah.
Yetişemedim. Sabah.
167.000 TL.
Bet kaçmış.
44 TL. Yani 3 tane parayla birlikte veriyor.
Serap Hanım mı abi?
Yok. İyi para. Asıl para oydu yani.
3 altınla beraber.
Yani dün gelmiş olsanız yani belki kısmet ya, belki şimdi 36'ya alırsın.
Evet. Valla işte tabii tabii. Aynen öyle. Bakalım uğraşacağız.
Ama iyi verdi ama değil mi? Ekran güzel yani.
Yani aslında daha çok aldığımı bilirim ben 10.000'in üstünde ama
Ama 25 liraya 25 lira gelir mi?
evet.
Burada 150 lira, 200 lira, 300 liralık paralar gelmesi lazım.
Evet.
En kötüsü 100 lira gelmesi.
Çok küçük paralar.
İşte.
25 lira geliyor. Double yapmasa daha da
Olsun Efe. Fena sayılmaz yine ya.
Bu bir başlangıç olsun.
O gelir. Bu başlangıç olsun.
Evet. Evet, evet.
Hadi bol şanslar abi. Oyna sen biraz da biraz öyle çekeyim ben.
Teşekkürler.
3-5 dakika atalım bari. Pazartesi buraya gireceksin değil mi? Yoksa yarın mı?
Yok yok yarın.
Yarın. İyi. Fikri abi kıracağım Fikri abi. Fikri abi kıracaksın ekranı ya. Resmen içine soktun şeyi Allah. Ben olsam vermem sana vallahi. Ben sana söyleyeyim. Bari yıldız falan da atsa da bir şey.
Evet.
O arkadaşın da geldi mi?
Yok gelemedi.
Şahin Bey gelemedi değil mi?
O pozitif. Valla 3 gün önce haber aldık. Pozitifmiş. Allah'tan temasımız olmadı yani.
Temaslı değilsin değil mi?
Yok yok değil. İki kere test yaptırdım. Bir de buraya gelmeden önce.
Hayır hemen çıkmıyor ya o yüzden.
Evet. Hadi be. 25-25 bak görüyor musun?
Grand gözükmüyor.
Bak bir grand.
Yok. Artık şeyle pozitifler evde de.
Şu virüsten de bir kurtulsaydık da artık ya biraz rahat etseydik ya.
Evet. Biraz zor gibi gözüküyor.
Ne çağa denk geldik ya.
Yani maalesef
17 Ağustos depremi, bu virüs salgını, ekonomik kriz.
20 yıllık bir iktidar.
Ben dükkanı şeyden kapattım zaten. Depremden sonra bu rahmetli Ecevit'in suratına anayasa kitapçığını fırlattı ya Sezer.
Hı hı. Evet.
Her şey iki katına çıktı. Allak bullak olduk ya.
Aynen öyle. Şimdi daha kötüyüz ama.
Her şey kötü şimdi. Neyse inşallah düzelir ya. Dolar 9 lira oldu ya.
Evet.
Hep derdim önceden yani Özal döneminde, Demirel döneminde ya hep koalisyon kuruluyor. Şey olsa bari tek parti hükümeti. Tek parti belki ülkeyi şaha kaldırır.
Onu da gördük.
Tek parti de içimizden geçti ya.
Maalesef olmadı.
Dolar 9 lira olur mu? Neyse şansın bol olsun. Ben tutmayayım.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Hadi bol şanslar var.
Sağ ol.